Ya Yıldız'cığım şimdi sırası mı? Adamın sözlüsü yanında. Serdar teyze de var. Hayır bayramda Hatice de gelir şimdi aman diyeyim. Başka zaman konuşuruz.
Sabrımın sınırındayım artık ha. Ya ben de senin yüzünden kaçak göçek iş yapıyorum ya.
İş mi bu kızım? Bunun adı aşk.
Başlat aşkından ha. Ya ben bugüne kadar abimden hiçbir şey saklamadım Serdar. Yine saklamayacağım ya. Sen söylemezsen yemin ederim ben söylerim Serdar. Bak yemin ederim.
He, sen söyle. Çok doğru. Ya abi kardeş arasına sokuyorsun beni. Ne gerek var? Sizin ayrı bir ilişkiniz var. Senin zaten çıkıp söylemen lazım ya. Ben bu adamı seviyorum. Alacağım diyeceksin yani.
Serdar!
Bağırma.
Bu iş bugün bitecek, bitecek.
Yıldız. Ne oluyor, bir şey mi oldu? Niye bağırdın?
Yok şey abi.
Ya ne olacak ya? Şunu kulbundan tutacaktım çaydanlığın. Şurasından tuttum. Ya Serdar diyor. Ya ne panik yapıyorsun dedim. Görüşmek üzere abiciğim.
Ay ne iyi ettin de geldin Aslı kızım.
Aslı, hadi hayatım. Anne, biz çıktık.
Ah, ah, arada bir gel böyle yavrum. Aman evde yemek falan düşünme Allah aşkına.
Olur tabii, teşekkür ederim.
Biz de gelelim.
Sen nereye geliyorsun lan?
Artık neresi olursa.
Neden? Sebep?
Sebep?
Bence sen git.
Yıldız sen de gelsene.
Hayda.
Aman çocuğum yürüyün hadi. Hep beraber gezin, tozun, eğlenin biraz. Hadi kızım hadi hadi. Hadi oğlum. hadi.
Görüşmek üzere.
Ne bakıyorsun, yürü sen de. Aa. Hadi yürü. Allah.
Serdar abimle konuşmak istiyor.
Tam zamanı. Geç bile kaldınız.
Sen kimle mesajlaşıyorsun ya?
Bizim akademisyenler grubu beni çağırıyorlar da işim olduğunu söyledim ben de.
Hı.
Ortam lazım.
Tamam, ben de.
Böyle sessiz sakin acaba kimsenin olmadığı bir yere mi gitsek? Uzun zamandır da sohbet etmedik. Güzel olmaz mı?
İyi, olur. Olur olur.
Rahatla ama artık, bırak konuşsunlar.
Ben Serdar'ın konuşacağını hiç sanmıyorum Aslı, hiç.
Konuşurlar, merak etme sen.
Ya Allah'ım şu halimize bak ya.
Ay Yıldız bir sakin ol ama. Hadi şunlara falan bakalım.
Ya Aslı benim şimdi hiç rahat değil, ne olur yanlarına gidelim hadi.
İyi tamam hadi gel.
Bir çay daha söyleyeyim mi abi?
Oğlum nerede lan bunlar? Nereye gittiler?
E dediler ya işte kıyafet bakacaklarmış mağaza falan.
Allah Allah. Bu ne biçim iş lan? Bizi niye çıkarttılar o zaman?
Yani haklısın tabii abi. Ama olsun sen de böyle ne zamandır oturup çay içmiyorduk karşılıklı. Ya o yıllar ya.
Ne diyorsun lan gene? Hangi yıllar? Serdar. Bak ben ciddi ciddi son günlerde senin için endişeleniyorum kardeşim. Ya kafana biri bir şeyle mi vurdu? Sen mi gittin kafayı bir yere çaktın? Ne yaptın? Bir şey olduysa söyle bana. Ha? Götürürüz doktora, baktırırız. Açık ol yani.
Olayım değil mi abi?
Ol tabii lan.
Tamam. Konu Yıldız.
Yıldız mı vurdu kafana bir şeyle?
Hayır Yıldız ben niye kafama bir şeyle vursun benim?
Dedik ya demin, kafayı bir yere mi çaktın, biri mi vurdu kafana diye. O bakımdan Yıldız mı vurdu kafana kardeşim?
Hayır konu Yıldız.
Nasıl yani?
Ben Yıldız'ı seviyorum. O da beni seviyor. Ama beni en çok da Serdar teyze sever. Bana bir şey olsa dayanamaz diye düşünüyorum.
Serdar. Ben şu silahı bir düzelteyim de. İnceden bir dokunmaya başladı bana, sanki bir şey anlatmaya çalışıyor gibi. Rahat rahat konuşalım seninle.
Abim silah durur, dokunur. Boş ver, takılma ona.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan?
Abi.
Başlatma lan abinden.
Lan dingil. Lan ırz düşmanı. Lan dangalak. Lan dengesiz denyo.
Abi.
Lan sen nasıl yaparsın lan bunu bana? Hı? Sen nasıl beni sırtımdan vurursun?
Abi bir nefes al, otur. Bir karşılıklı konuşalım bence.
Başlatma lan abinden. Sen bana bunu nasıl yaparsın lan? Ha? Beni nasıl sırtımdan vurursun oğlum? Yürek mi yedin oğlum sen?
Allah Allah ya, ne yapmışım ben? Seviyorum.
Ney?
Seviyorum kardeşim. Bundan daha doğru bir şey olur mu? Seviyorum, geldim sana söyledim. Ne var yani? Ne yapacaktım?
Lan sen... Lan ben senin var ya. Konuşacağız lan seninle. Duydun mu beni? Seninle konuşacağız. Ağzından çıkan her bir kelime için ayrı ayrı konuşacağız.
Kaan abicim böyle yapma. Gel oturalım konuşalım bak. Bunda nereye gidiyorsun şimdi?
Siz var ya siz, siz ikiniz. Sen, sen bu işin neresindesin?
Hiç şüphen olmasın, onların yanındayım. Tamamdır. Oldu bu iş. Hayırlı olsun.
Aslı neresi oldu ya? Görmedin mi, barut gibiydi.
Sen onu merak etme. Oldu bu iş diyorum sana. Hadi Serdar'ın yanına gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.